Evet pardon. Nerede, nereden dediniz? Nereden arıyorum dediniz? Ha. Ay, yok canım, ne işim var benim cips reklamında? Yok, pardon da nereden buldunuz siz benim telefonumu?
Oynarım de. Sert yapma, sert yapma. Kapatma telefonu.
Ee,
O, oynarım de, oynarım.
peki biz şartları öğrenebiliyor muyum? Ha yok, yok. Ta- tamam çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, yok yok biz o kadar şey değil. Yok o kadar. Nereye oynuyorum? Nereye oynuyorum? Sen kaç para veriyorlar biliyor musun sen?
Ben oynardım. Ustacığım, nedir günahımız?
Günahın yok. Mıhtı halletti o işi.
Olur mu be ustam, gelmişken köy ekonomisine katkımız olsun biraz.
Kardeşim uzatma işte. Ben bir insan ancak bu kadar cevap verebiliyorum. Benim sınırlarımı zorlama ya.
Anlıyorum.
Allah Allah.
Hadi bakayım.
Muhtarım, ya beni mahcup ettin be. Allah razı olsun. Tamir parasını ödemişsin ama ben bunu hayatta kabul edemem.
Olur mu öyle şey Sıtkı Baba? Sizin hakkınız ödenmez. Yavaşlar Köyü'ne hareket getirdiniz. Halk oylaması yapacağım. Köyün adına Hareketler Köyü koyacağım. Gülizar nasıl?
Muhtarım, vallahi mahcup ediyorsun ben.
Babanın ilk defa birinin cebine para sıkıştırdığını gördüm. Ölsem de gam yemem.
Sen de gari ayıp ediyorsun emmi.
İyi. Böylece bin lira da cebimizde kaldı. <laughs> Muhtarım, bak İstanbul'da da bir evim var. Her zaman bekliyorum ha.
Sağ olasın Sıtkı Baba.
Ayol ne öyle boynunuzu büktünüz? Aa, kaldırın bakayım kafası. Kız Tülin gelin bakayım buraya. Gelin şuraya bir.
Bakayım bakayım.
Ayol yapmayın. Gülün ayol gülün. Üzülmek yok. Kazandık diye sevinmek var. Kadınlar değeri hiçbir zaman düşmeyen değerli bir mücevherdir. Kendinize güvenin.
Oho, hızını aldı ya. Konuştukça konuşur.
Bence politikaya girsin. Çok oyalı. Benim oyumu aldı bile.
Kendinize güvenmezseniz kim olduğunuzu unutur, mutsuz olursunuz. İstediğiniz hayatı yaşayabilmek için mücadele edin. Ne yapıyorduk? Soruyu sor, dışarı çık, eyleme geç. Yapın bakayım.
Soruyu sor, dışarı çık, eyleme geç. Soruyu sor, dışarı çık.
Ali, ama benim tabletim yok ki. Nasıl görüşeceğiz?
Oğlum Ali, çişini yaptım çocuğum. Yola çıkıyoruz. Yolda gelmesin sonra. Anne ya.
Eskiden tablet mi varmış be Şerifem? Biz de postaneden kokulu mektup yollarız birbirimize.
Ya hadi o zaman iyice böyle bir toplaşın da bir hatıra selfie'si çekelim.
Aa, saçımıza başımıza bir çeki düzen mi vereydik acaba Türkan abla ha?
Hadi. Kız düğün mü bu kız? Gülümse yeter.
Kusura kalma abla, ilk selfie heyecanı.
Çekiyorum.
Herkes görünüyor mu? Tamam hadi gülün bakayım.
Hadi çekiyorum.
Hadi bakalım. Hadi yolumuz uzun. Ay vallahi beni de ağlatacaksınız. Hadi yürüyün. Hadi çocuğum hadi artık ayrıl. Ayrıl kop da gel çocuğum kop. Hadi.
İstanbul'da bekliyorum ha.
İnşallah Sıtkı Baba.
Hadi bakayım. Kalın sağlıcakla. Nasıl oldu mu?
Vallahi oldu Sıtkı Baba. Çok iyi oldu.
Haydi eyvallah. Ay bismillah.
Allah'a emanet.
Güle güle gidin.
Uğurlar olsun. Görüşmek üzere.
Unutma bizi Sıtkı Baba.
Anne, ben tableti satayım diyorum.
<laughs> Ferrari'sini satan Bilge'ye bak. Satma çocuğum, niye satıyorsun? Teknolojiden uzak kalma, bilinçli kullan.
Ay ben de eve gidince bir ay kendimi eve kapatacağım. İlham perimi buldum çünkü. Anne, sen de yardım edersin değil mi şiir yazmama?
Edemem çocuğum. Edersem senin şiirin olmaz. Sen yazarsın şiirini, gelirsin babanla bize okursun, bize fikrimizi söyleriz değil mi Sıtkı?
Tabii hayatım. Evimize gideriz. Şöminemizi bir güzel yakarız. Ortaya şahane bir peynir tabağı. Şarabımızı da açıp varoluşu tartışırız. <laughs>
Vallahi hiç varoluşu varoluşu bilmem ben. Ama şu gidemediğimiz tatilimizi tartışabiliriz. Hiç karışmam Sıtkı. Dokuz yıllık tatil hakkımız var daha.
Ama seneye bizi tatile yurt dışına götürürsen o zaman o geçmiş borçları silebiliriz babacığım.
Oo.
Yani mesela Roma.
Bana bir daha sakın tatilden söz etmeyin. Zaten tatil köyüne verdiğimiz para yandı gitti be. Lan ocağıma zeytin ağacı diktiniz be.
Disneyland.
Ay Paris.
Tokat, baba toprağı.
Bana bak Sıtkı. Soruyu sor, dışarı çık, eyleme geç. Beni biliyorsun.
Anlıyorum.
Benim aklımda bir yer daha var. Şimdi söyle.
Tut asırlık umutlarla, acılarla.
Bırakma peşini, hayatın ateşini, gel. Ah, akıp gider oyun, akıp gider, devam eder hayat. Ah, uyan da gel Tuana, yüreğim kan alıyor.